Sahabenin hepsi udul derken, adil derken kastımız nedir? Allah'ın ki Kur'an'da, Resul'ün hadis-i şeriflerde sahabeyi umumen ve hususen tezkiyesini zikrettikten sonra bundan asıl maksat ne? Allah'ın Resulü'nün tezkiye ettiği kimseleri yine Allah'ın ve Resul'ün dışında kimse cerh edemez. Allah'ın ve Resulü'nün tezkiye ettiği kimseleri Allah ve Resul'ün dışında kimse cerh edemez. Bu neden kullanırız? Şimdi Allah'ın umumen tezkiye etmesinin hikmeti nedir dersiniz? Ensar, muhacir, Bedir ehli böyle umumen zikredilerek, hususen zikredilerek tezkiye edildiyse birisi Bedir ehlinden birisi kafasına göre uydurduğu safsatalar ile tenkit edemez.
Ne dediğini anlamadım.
Anlamadın mı? Mesela muhacir olan, ensar olan bu isimle tezkiye edilmiş, Bedir ehli olarak tezkiye edilmiş birisini, bir atır Rıdvan'dan olan birisini birisi ismen ayırıp cerh edemez. Kafasına uydurduğu safsatıya göre. Bunu anlatabildim mi? Çünkü haşa o zaman Allah'ı ithamdır. Eğer Allah ve Resulü'nden böyle bir cerh gelmediği müddetçe insanlar kendiliğinden bunu üretemezler.